Almaktalar.
Hayırlı sabahlar, kolay gelsin.
Evet, Çanakkale Milletvekilimiz Sayın Jülide İskenderoğlu şu an tören alanımızı onurlandırmışlardır. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz törenlerimize.
K1 Diyarbakır. Ayazağa'dan ayrılıp çünkü 11 sene olduğu için K1 Diyarbakır'a geçti. K1 Bursa pardon. Evet. Evet. K1 Bursa. K1 Bursa. Evet.
Türkiye Büyük Başkanı Tören katılmıyor.
Ankara'da ondan sonra.
Mehmetçik Harikası törenine katılacak.
Tamam.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı.
Sene 1915. Mevsim dönerken kıştan bahara, iki yakasında boğazın canlar düşüyordu cemre yerine toprağa. Ölüm birkaç adım ötesindeydi Mehmet'in. Zafer ölümden bir adım ötede. Tekbir alıyordu tekbir üstüne. Davrandı bir adım, bir adım daha, düşüverdi bir Mehmet'in üstüne. Ardından bir başka Mehmet'in yürüdü, Mehmetler arkasında Mehmetler. Çanakkale, meleğin insanı kıskandığı yer. Baba, oğul, torun olacak yaşta üç neslin yan yana yattığı toprak Çanakkale. Kanın kanla ıslandığı yer. Yol ararken varmak için hedefe, merminin mermiyle çarpıştığı yer Çanakkale. Her tepede bir destanın adı var. Her taş gördüğünü kendine saklar. Üstünden geçse de yıllar, yüz yıllar hatırlandı mı adı, bir yemini tekrar eder dudaklar. Bin defa ölürüz yoluna, bu vatan toprağıdır, bir karış verilmez. Dün de, bugün de, yarın da Çanakkale geçilmez. Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Boğaz ve Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli Çanakkale'liler, şehit ailelerimiz, gazilerimiz, değerli basın mensuplarımız. Millet olarak Bağımsızlık Savaşı'nın temellerinin atıldığı Çanakkale ruhunu bugün de her zaman olduğu gibi tüm Türkiye olarak yaşıyoruz. 18 Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin 106. yıl dönümü kutlama programı kapsamındaki çelenk sunma törenine hepiniz hoş geldiniz.
Tören program akışını izninizle arz ediyorum. Çelenklerin sunulması, Çanakkale geçilmez yazılı altın madalyanın bayrağımıza takılma töreni, Büyük Önder Atatürk ve aziz şehitlerimiz anısına saygı duruşu, İstiklal Marşı ve bayrağın göndere tokası ile törenimiz sona erecektir. Atatürk anıtına çelenklerin sunulması. Çanakkale Valiliği çelengi. Çanakkale Boğaz ve Garnizon Komutanlığı çelengi. Çanakkale Belediye Başkanlığı çelengi.
Efendim, efendim abi. Tamam. Gelmez. Zaten yetişmez abi. Aynen. Aynen abi. Evet. Evet. Tamam oldu abi. Tamam oldu abi. Tamam. Tamam abi. Teşekkür ederim. Tamam abi. Görüşürüz.
Bundan 106 yıl önce bir hançer saplanıyordu sine-i vatana. Boğaz'da, Conk Bayırı'nda, Kanlı Sırt'ta ve nice vatan köşemizde yüklendi dev silahlı donanmalar. Denizden, karadan, havadan kan kusuyordu üzerimize. Ama bu topraklar boş değil. Kahramanlar bekliyor. İmanları bir, sevinme bir, acı bir, gaye aynı, vicdan bir, sinede vuran yürek bir. Özgürlük için, namusumuz için, onurumuz için direndik. Onlara durun, geçemezsiniz dedik. Bunun içindir ki 1994 yılında Çanakkale Savaşları'nda vatan savunması için şehit düşen, tarihimize Çanakkale geçilmez yazdırtan ecdadımızın manevi şahsiyetlerine bir şükran nişanı olarak altın bir madalya ihdas edilmiştir. Çanakkale Valimiz Sayın İlhami Aktaş'ı, Çanakkale Boğaz ve Garnizon Komutanımız Tuğamiral Mehmet Cem Okay'ı ve Belediye Başkanımız Sayın Ülgür Gökhan'ı madalyanın al bayrağımıza takılma töreni için arz ederim. Çanakkale Zaferi bütün milletler için, bütün insanlık için bir semboldür. İbrettir, örnektir. Çanakkale'de gördüğümüz hüzün değil, gurur tablosudur. Onun için bugün de tek nefes, tek ses, tek yürek halinde bir kez daha Çanakkale geçilmez diyor ve şehitler diyarı şanlı Çanakkale'miz, Deniz Kuvvetlerimize mensup TCG Burgazada tarafından 17 pare top atışı ile selamlanacaktır. Sayın Valim, saygıdeğer konuklarımız, başta Anafartalar kahramanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Ve mübarek kanlarıyla bu ülkeyi bize vatan kılan, fedakarlıklarıyla önümüzü aydınlatan vatan için, bayrağımız için, istiklalimiz için şehadet şerbeti içen tüm aziz şehitlerimiz huzurlarında. Sizleri önce saygı duruşuna ve ardından Çanakkale Boğaz ve Garnizon Komutanlığı Bandosu eşliğinde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Ey cennet vatan uğruna evlatlarını yetim, anne babalarını evlatsız, yavuklularını gözü yaşlı bırakan ama vatanı, bayrağı, hürriyeti, istiklali, Çanakkale'yi kimsesiz bırakmayan, bizden bir makber bile istemeyen şehit oğlu şehitlerimiz, ruhunuz şad olsun, kahraman gazilerimiz, emanet ettiğiniz bu aziz vatanın milletçe sonsuz bekçileriyiz. Kıymetli konuklarımız, 18 Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferimizi kutlama mesajlarıyla onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın sizlere iletilmek üzere mesajlarını arz ediyorum. 106 seneyi devriyesini millet olarak büyük bir gurur ve heyecanla idrak ettiğimiz Çanakkale Zaferi'nin bütün kahramanlarını ve aziz şehitlerimizi bir kez daha rahmetle, tazimle yad ediyoruz. Çanakkale, Anadolu'daki Türk varlığına ve mukaddes değerlerimize hasım olanlara karşı kahraman ecdadımızın yazdığı şanlı bir destandır. Çanakkale ruhu milletimizin ecdadından devraldığı bağımsızlık ülküsünü gelecek nesillere daha güçlü şekilde teslim edeceği kutsal bir değerdir. Tarih topraklarımızı işgal etmeye kalkanların hüsrana uğradıkları nice ibretlik derslerle doludur. Aziz milletimiz, Çanakkale ve Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi 15 Temmuz'da da aynı mücadele ruhuyla işgale geçit vermemiştir. Şanlı Çanakkale Zaferi'nin elde edilmesindeki o büyük idrake sahip çıkarak ülkemizi muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkarmaya kararlıyız. Çanakkale ruhunu bugün de dipdiri olduğunu görmek en büyük güvencemizdir. Ecdadımızın yadigarı istikbalimizde asla taviz vermeyecek bu bilinçle hep birlikte istiklale yürüyeceğiz. Mukaddes değerleri için giriştiği her mücadelede, en zor şartlarda bile düşmanlarını mağlup eden Türk milleti bugün de birliğini, beraberliğini, dirliğini muhafaza etmek için aynı idrakla gerekirse canını feda etmeye hazırdır. Bastığı toprakları canından değerli görerek savunan, Ve Anadolu'yu Türk milletine vatan kılan atalarımıza layık evlatlar olarak bugün de ülkemiz üzerinde oynanmak istenen oyunlara geçit vermeyecek, milletimizin bekasını topyekün bir mücadeleyle savunacağız. Bu duygu ve düşüncelerle Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünü kutluyor. 18 Mart Şehitler Günü'nde bu toprakları bize vatan kılan tüm şehitlerimizi, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanlarımızı rahmetle, şükranla anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı. Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Boğaz ve Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, saygıdeğer konuklarımız, şehit ailelerimiz ve gazilerimiz. Kendisinden sonra Mustafa Kemal Atatürk gibi büyük bir deha ve bu uğurda Koca Seyit Ezineli Yahya Çavuş ve binlerce kahraman, bin yıldır bu vatanı korumak için hayatlarını feda etmiş tüm aziz şehitlerimiz. Türkiye Cumhuriyeti gibi büyük bir devlet ve sonsuzluğa azimle ve gururla yürüyen bir millet çıkaran Çanakkale Zaferi'nin 106. yılı çelenk sunma töreni sona ermiştir, arz ederim.